Ormansız gelecek gelmeyecek demektir. Nasıl ki vatan toprağını, sınırı, şerefli, onurlu Türk askeri koruyorsa, işte altımızdan erozyonla, yangınla bu ülke kaymasın diye de Türk ormancısı, Türk ormanları vasıtasıyla yine vatan toprağını koruyor. Hepimiz elimizden geleni yapmalıyız. Topyekün her orman yangını başlangıçta bir kibrit alevidir, bir çakmak alevidir. Erken haber alma esastır, en önemli unsurdur. 112 acil ihbar hattından gördüğünüz en ufak orman yangını derhal 112'ye bildirin sevgili dostlar. Erken haber alma, erken müdahale. Her yangın başlangıçta küçüktür, sonra rüzgar ve doğal şartlarla ne yazık ki yaşadığımız şeyleri yaşamış oluyoruz. Bütün orman şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Kalın sağlıcakla, güzel bir Türkiye'de inşallah.